İyi günler sevgili izleyiciler. Yine birlikteyiz bugün. Şimdi tabii dünden kalan en önemli olayımız dün çok konuşuldu. Ama şu var, hani sabahleyin kimse konuya giremiyordu. İnternet sitelerinde bile yoktu. Tahmin ediyorum hani dünkü bu Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili gelişmeleri ilk benim sohbetimden duydunuz. Ya da hani sosyal medyaya girmemiş olanlar. Çünkü internet sitelerinde, gazete sitelerinde, haber sitelerinde ta öğleden sonraya kadar kimse giremedi. Tabii dün çok abuk sabuk şeyler oldu ve bunun sonucunda dün tam benim tahmin ettiğim gibi AKP iktidarı, saray yine buradan bir mağduriyet çıkardı. Tam söylediğim gibi hani büyük ihtimalle belki de AKP tarafından yayılıyor. Çünkü bizim milletimiz bu konularda çok yumuşak bir duyguya sahiptir. Hani ölüm, hastalık, acı çekme falan gibi olaylarda herkes unutur bazı şeyleri. Hatta aralarında bir husumet varsa, bir anlaşmazlık varsa bile bunlar hemen bir kenara atılır ve daha yumuşak bakmaya başlar dedim. Çünkü buna ihtiyaç da var. Neden? Hızla AKP'nin oyları düşüyor. Tayyip Erdoğan'ın tek başına artık Cumhurbaşkanı seçilme ihtimali neredeyse diyorum, ortadan kalkmış durumda. Böyle bir ortamda hani oradan buradan biraz bir mağduriyet, buradan kahramanlık, buradan efendim işte size EYT'ye de zam çözüyoruz, memura da zam, emekliye de zam, işçinin hakkına da falan. O arada enflasyon %50, 60, 70 fark etmiyor. Çünkü insanlar doğal olarak kendilerine bakarlar ve hani elle tutulur der yerde insanlar diyorum, sadece bizim insanlarımız, bizler değil yani bütün dünyada. Hani elle tutulur bir şeyi gördüğü an ona doğru meyletme daima baskın çıkar. Hani burada da işte enflasyon %50, yılbaşından sonra o gör ne kadar zamlar gelecek falan derken eline 50 lira fazla para verdiğiniz zaman ilk onu görür ve o oradan etkilenir. Şimdi bu nedenle ben sarayın dünkü yaptıklarını tamamen buna yoruyorum. Şimdi şöyle bir gerçek, onu tekrar söylemek istiyorum. Yani Erdoğan'ın sağlık durumu fevkalade mi? Bana göre değil. Yani bunu değişik zamanlarda fark ediyoruz. Fakat şimdi bakın mesela ne oluyor? Bugün şuraya notlarını aldım çünkü. Efendim mesela Abdülkadir Selvi çok şey, tam benim hani dün söylediğim, hatta dedim ya Erdoğan'ın sağlık durumu üzerinden yürümek ve bundan medet ummak ahmaklıktır dedim. Çünkü neden? Oradan yürürsen söylenecek laf hemen şudur. Ya arkadaş işte seçimde yenemiyorsun, fikirde yenemiyorsun, polemikte yenemiyorsun, dış güçler konusunda yenemiyorsun, orada yenemiyorsun, burada yenemiyorsun. Yani ölümünü mü bekliyorsun, sağlığını mı söylüyorsun falan. Yani ve buna karşı yapacağınız bir şey yok diyordum. Bakın ne diyor mesela Abdülkadir Selvi en sert onda. Erdoğan'ı sandıkta yenemeyenler bu kez sağlığı üzerinden algı operasyonu yapıyor. Muhtıra verdiler, olmadı. Partisini kapatmaya çalıştılar, muvaffak olamadılar. Darbe yaptılar, başaramadılar. Bu kez Erdoğan'ın hayatıyla oynamaya çalışıyorlar. İğrençsiniz, iğrençsiniz, iğrençsiniz. Başaramayacaksınız, başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Şimdi bakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hayasızca bir operasyon yapıyorlar. Ya bir şey soracağım size. Dün de ısrarla söyledim. Arkadaş, Tayyip Erdoğan'ın sağlığı üzerinden kim operasyon yapıyor? Onu söyleyin önce. Şimdi no name dediğimiz, yani internette adı sanı belli olmayan, kimden geldiği de anlaşılmayan, yani rahatlıkla saray trolleri de olabilir. Oradan kaynaklanan bir şey. Şimdi yani milyonlarca insan içinde hiçbir hükmü olmayan, yani siyaseten hükmü olmayan ya da lafı dinlenmeyecek insanların Facebook üzerinden, Twitter üzerinden böyle bir takım cümleler yazması, hatta küfürler etmesi, neden böyle iğrençsiniz, onu da yapamadınız, onu da yapamadınız. Arkadaş bir dakika ya. Aklı başında doğru düzgün insanların hiçbiri böyle bir algı operasyonunun içinde olmadı ki. Ha, no name dediğim hiç isimsiz, hiçbir hükmü olmayan insanlar arasında buna ah ne güzel diye sevinenler çıkmış olabilir. Ya da işte böyle mesajlar atmış olanlar olabilir. Ama bakın ne yaptılar biliyor musunuz dün? Efendim ölmüş diye hashtag açan ya da buna bir tweet yazan 30 tane eve, yani kimse onlar evlere baskın yaptılar. Şimdi bakıyorsun hepsi önemsiz insanlar. Yani hiçbiri ne bir örgüt elemanı, bak şimdi hani daha da daraltıyor. Hani örgüt elemanıdır, teröristtir, odur budur falan. Hiçbiri değil. Sıradan normalin altı insanlar hatta. Yani gaza gelmiş, o da hoşuna gitmiş. Şimdi bak böyle de bir korku yaratıyorlar. Sonra şimdi soruyorsun ne oluyor diye. Bakın dün ne oldu? Fahrettin Altun. Zaten en çok ona ben şaşırdım. Öğleden sonra bir tweet attı. O tweet'i koyabilir miyiz arkadaşlar kenardan bir görebilir miyiz? Bakın tweette diyor ki ben buradan okuyamıyorum ama mealen şuydu. Dosta güven, düşmana ne? Düşmana tam verirseniz belki göreceğim. Dosta güven, düşmana korku. Ha, dosta güven, düşmana korku. Tayyip Erdoğan arabasından inmiş mavi bir zemin üzerine. O görüntüyü de izleyebilir miyiz? Bakın şimdi bunu paylaşıyorlar. Yani şeyi görsel halini hani evet. Ha.
Bakın şimdi bunu paylaşıyor. Şimdi bu üzerine de abuk sabuk dosta güven, düşmana korku. Şimdi burada ne var affedersiniz ama? Yani arabadan inmiş, ha arkasında bir tane asker var. Onu mu söylüyorsun? Yani bir subay, emir subayı, yaveri daha doğrusu yaveri. Şimdi buradan ne amaçlanıyor? Sonra İbrahim Kalın bir efendim Tayyip Erdoğan konuşurken o arkasından bir. Ondan sonra da öğleden sonra akşam üzeri saat 18'i biraz geçe sadece 3 gazeteciye bir açıklama yapıldı. Onu şöyle bir yandan gösterebilir miyiz? Ya da ekran bakın. Yani aksi bakın. Sadece 3 gazeteci. Biri Anadolu Ajansı galiba, biri İHA, biri de TRT. Sadece üçüne ayakta bir açıklama yaptı. Tamam da yani şimdi mesela dün 3 Kasım AKP'nin işte 2002'de tek başına iktidar olduğu dönem. Yani herkes o konuda bir şey bekliyor. Onun yerine işte böyle filmler yayınladılar. Sonuç buradan bir mağduriyet çıktı bakın. Bu mağduriyetten de işte görüyorsunuz Selvi gibiler, abuk sabuk diyeceğim, zırva, iğrençsiniz, başarımı kim kardeşim kim? Bana onu söyle. Yani de ki Cumhuriyet Halk Partisi harekete geçti. İyi Parti böyle yaptı, HDP böyle yaptı. Yok Saadet, yok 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 yok. Aklı başında hiç kimse yapmaz. Ama bak buradan neden? Çünkü düne niye denk getirdiler? Benim o zaman şüphelerim daha da artıyor. Çünkü dün enflasyon aslında %50'lerde olduğu çıktı ortaya. Siz bakmayın o palavralara, TÜİK diye bir dandik bir kurum oldu yani. TÜİK dediğiniz eskiden Türkiye İstatistik Enstitüsü'ydü onun adı. Devlet İstatistik Enstitüsü, DA'ydi. Sonra bu iktidar o beğenmedi ki ne alakası var devlet filan. Biz onu TÜİK yaptık. Türkiye İstatistik Kurumu. Ha, yerleştirdiler İmam Hatiplerden, arkadaşlardan topladıklarını. Onlara diyorlar ki arkadaş bize böyle bir şey lazım. Memura %5 zam yapacağız. Enflasyonu 5 açıkla, 4 açıkla, biz 5 yapalım. Sonra bir zam mı yaptıktan sonra sen çakarsın onun 15 olduğunu. Şimdi de bunlar devamlı halkı kandıran, milleti salak yerine koyan bir şey. Ha, sonra gerçekten bilim insanlarının, akademisyenlerin, gerçek ekonomistlerin raporlarına bakıyoruz. %49. Şimdi zaten bir şey söyleyeceğim. Şu anda enflasyonun ne olduğunu, pahalılığın ne olduğunu anlamak için ekonomist olmaya ya da devlet TÜİK raporlarına bakmaya gerek yok ki, sokağa çıktın anlıyorsun kardeşim. Yani geçen ayla bu ayı kıyasladığın zaman ne kadar arttığını da görüyorsun. Geçen seneyle bugünü kıyasladığında ne kadar arttığını görüyorsun. Ben daha ne diyeyim ki? Ama işte dün bu şeyin çıkmış olması, dedikoduların yayılması bana artık hiç öyle palavra sıkma. Bu Abdülkadir Selvi falan gibi abuk sabuk yazıları da okuyunca tam anlaşılıyor ki bu bir saray operasyonu. Yani gündemde şey olacağına efendim pahalılık nedir bu, enflasyon aslında 50, 19 açıkladılar filan falan, dolar aldı başını gidiyor demek yerine Tayyip Erdoğan'a bir mağduriyet çıkarıp ondan sonra da işte görüyorsunuz değil mi bak bizim liderimiz falan filan.
Neyse. Şimdi bir de bu yürüyüşüyle ilgili bakın şimdi adamları çıkıyorlar. Bir de böyle akla ziyan açıklamalar yapmıyorlar. Bak diyor ki efendim bir gazeteci, adını da söylemeyeyim de şimdi o çünkü bozuluyorlar o zaman. Diyor ki Cumhurbaşkanı'nın yarım saat boyunca ayakta kabul ve selamlama yaptığını, bu yaşında ve yaşından ötürü ayaklarında uyuşma olduğu için adım atmakta zorlandığını söylemiş bu gazeteci. Bu durumun Erdoğan'ın sağlığının genel durumunu ilgilendirmediğini de belirtmiş. Çok ayakta durmanın etkisi olduğunu. Ya kardeşim yani aynı yaşlardayız be. Yani ayakta durmuş ne olmuş ya, 10 saat ayakta durmuyor ki. İşte bir de bu tür aptal aptal savunmalar. Yani efendim Sayın Cumhurbaşkanı hiçbir şey yok. Çok ayakta durunca ayakları uyuştu. Ayakta durunca ayakları uyuşmaz. Ağrır. Uyuşma böyle diz çökersen filan işte devamlı orada kalırsan öyle olur falan filan. Şimdi bir başka propaganda yöntemi de şimdi size bir görüntü izletmek istiyorum. Önce onu izleyelim. Ondan sonra üzerine birkaç şey söyleyeceğim. Bugünü kapatırız ama görüntüleri izleyin. Bir kısmınız muhtemelen sosyal medyada görmüştür. Ama hani burada bir tam haliyle bir izleyelim. Gençlerle daha yaşlı olan bir kesimin sokaktaki atışması. İzleyelim bakalım.
Hayvanlar gibi bağırıyorlar. Ne acmış. Git her yerde eleman lazım. Çalışmıyorlar. 23'ü bir gelsin o zaman Türkiye'nin halini görün. Her şey değişecek bak. Benzini biz çıkaracağız. Gazı biz çıkaracağız.
Şimdi neden çıkartamıyoruz?
Sözleşme var şimdi senin bir sözleşmen çenetin varsa.
Gazı nasıl çıkardık? Gazı nasıl çıkardık?
Dinle bak bir dinle.
Kendi boğazında çıkaramıyoruz ya, anlaşma yapılmış diyorsun. Ne anlaşması bu?
Atatürk Sözleşmesi var. Bilmiyor musunuz oğlum bunu?
Sözleşmesini oku istersen.
Öğrenin oğlum öğrenin. Öğrenin. Bunları öğrenin bak.
Git oku abi ya.
Biz öğreniyoruz. Sizden fazla biliyoruz biz.
Sıkıntıya girme. Bak şu kalbinizi kırarım ben ters bir insanım.
Ya ekonomi diyorsun da şu etrafa basın, hiç hayatından memnun olmayan var mı? Hiç isyan eden var mı?
Ben
E ne?
memnun değilim. Ben varım diyorum ya.
Ya neyin var? Sen daha hayata yeni başlıyorsun. Dur bakayım.
Ne alaka?
Sen biraz büyü, büyü.
Biraz büyü ondan sonra.
Sen biraz büyü.
Bir tane şikayet eden var mı? Bak bakayım.
Ben varım diyorum ya.
Var abi var.
Ya sen bir dur hayata, bir cebini çalış, cebini para görsün.
Abi insanlar aç ya.
Bir
Abi insanlar
Ben
çalışmayı öğren.
aç.
çalışıyorum.
Sen acı tanımamışsın, acı.
Abi evimin
Sen 20 sene önce gelecektin burada, tüp kuyruklarında bekleyecektin.
Çalışmayı.
Diyor. Konuşuyorsun.
ya abi ben evimin önünde görüyorum.
Sen aç tabii. Hadi oradan. Hadi.
İnsanlar ev çöpten yemek alıyor.
Burada aç olan kimse yok. Bak, bak bakalım.
Herkes hayatından memnun abi. Hiç isyan eden var mı? Bak bakayım bir.
He.
Ben değilim.
Sen zaten olamazsın ki.
Ben hayatımdan memnun değilim.
Niye? Niye?
Ne demek niye? Ben çalışıyorum ya.
Niye?
Bir tepsi kebap almak için çalışıyorum ya.
Niye memnun değilsin? Ne bekliyorsun sen?
Ben
Ben Hollanda'da yaşıyorum.
Ne için?
Hollanda'da. Sen gel de Hollanda'da gör. Vatan gör. Vatan burası.
Vatan burası. Ne işi var yurt dışında? Niye gidiyorsun?
Ne diye zam geldi?
bütün her şeye bak.
Neye geldi?
Bütün her şey diyorum.
Bir söyle her şeyi de oğlum ya.
100 liraya iki tane ayakkabı alıyordum.
Tamam.
Şu an 300 liraya bir tane ayakkabı alamıyorum.
Tamam, ne yapalım şimdi? Ölelim mi? Ölelim mi kardeşim? Ha, senin yaşın kaç? Oğlum sizi sokağa bilerek mi salıyorlar lan?
Evet. Duydunuz değil mi? Şimdi bu daha çok video var böyle. İlk başta şey yapıyordum ben. Ya bu ne biçim insanlar bunlar falan. Fakat sonra sayı çoğaldı. Şimdi bu da sarayın propagandası. Bu da CİMER'den tahmin ediyorum. Bunları yaptırıp yaptırıp salıyorlar. Ve tabii özellikle muhalif kesimler bunları paylaşıyorlar. Diyorlar ya bu insanlar nasıl? Fakat esas amaç şu. Toplumun fakir bir kesimine, üstelik de yoksul bir kesimine, ya ne kimsenin derdi yok ki kardeşim, ben geçiniyorum, benim bir derdim yok diyor. Ama en kızdıklarım bir de bu yurt dışında yaşadıklarını söyleyen ahmaklar var. Sen geçen gün diyor ki, sen biliyor musun orada diyor domates kaça diyor. Şimdi 1 euro ya domates alıyormuş ya da 1,5 euroya. Tabii çarpınca onu 15 lira diyor. Burada diyor 3 lira 4 lira diyor. Orada bir. Tabii şunu yapamıyorlar. Adam şunu anlamıyor. Kardeşim senin Almanya'da, Hollanda'da, şurada, burada aldığın asgari ücret diyorum bak. Ya da ortalama ücret diyeyim. Çünkü Almanya'da asgari ücret yok. Almanya'da asgari ücret 1600 bir şey oldu. Evet. Her şeye rağmen işte bir işe sokmuşlar. Onda da diyor ki arkadaş hani bir tecrübe kazanıp bir şey yapana kadar 1600. Ortalama ücret orada 2500-3000. Şimdi Almanya'da, Avusturya'da, Hollanda'da, Fransa'da biri 3000 euroyu orada alıp gelip Türkiye'de harcarsa fevkalade yaşıyor. Şimdi bak buna öyle bakmıyor bu alçaklar. Öyle bir de çok bilmişler ya, ben Hollanda'da yaşıyorum sen gel orada filan. Orada ne pahalı diyor yani işte benzin 30 lira diyor. Lan oğlum 3 euro veriyor. Bak ben 8 veriyorum. Onu anlamıyor. Yani kafa o kadar çalışıyor. Kültür yok, eğitim yok, zeka da yok. Hesabını öyle yapıyor. Türk lirasına çeviriyor. 3 euroya benzin alıyorum diyor, 30 lira diyor. Tamam da sen 3000 birimden 3000 birimden 30'unu veriyorsun. Bizimki kaçını veriyor? 3'ünü veriyor. Bizimki biz ne yapıyoruz? 3000 birimden 8'ini veriyoruz. Bak. Onun için diyorum ki Almanya'da 3000 euro kazanıp Türkiye'ye getirirsen harika yaşıyorsun. Harika. Ama aynı asgari ücreti 3000 lirayı Almanya'ya gidersen euroya çevirdiğin an düşüyor 300 liraya. Hadi geçin bakayım. Şimdi bunu böyle yaptığın zaman bu hesabı bir sürü akıllı zannettiğim adam bile. Canım ama işte Almanya'da da domates 4 lira yani 15 euro. Ya 15 euro değil 1,5 euro 15 lira. 1,5 euro. Gel bakayım işte diyorum sana 30 euroyu, 3000 euroyu gelip burada bozdurduğu zaman 30 bin lira. Abi 30 bin lira para alan adam İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de gayet rahat hayat yaşar. Ha, tasarruf edemeyebilir. Bak onu söyleyeyim yani ev alacak, araba alacak, tasarrufu. Ha çok sıkarsa onu da yapar da. Ama 30 bin lira kardeşim Almanya'nın o şeyi, ortalama ücreti. Benimki 4 bin lira, 5 bin lira.
Onun için bu şeylere çok artık öfkeleniyorum. Bir de bu görüyorsunuz hayatından bir şey olan yok. Yahu dünyanın en geri ülkesine git. Orada da sokağa çıktığın zaman insanlar öyle filan değiller ki. Herkes hayatında bir şey yapıyor. Ama doğru düz yeri yok, bilmem ne yok, şu yok, bu yok. Bunlar böyle bakın. Efendim herkes cebindeki telefonu çıkarsana. Çıkar, ne olacak? Hepsi algıya yönelik ve bakın hızlı bir seçime gitme ihtimalimiz var. Ben diyeceksin ki ya Can Ataklı bunu daha babam söylüyorsun, yıllardır söylüyorsun. Mesele yıllardır söylüyor olmak değil. Yapılanlar hep fırsat bir şey kullanıyor. Denk getirilemiyor. Bakın 2015'te hatırlayın. Denk getirebilmek için neler yaşandı? Değil mi? Hala Ahmet Davutoğlu itiraf etmiyor. 7 Haziran'la 3 Temmuz arası, 3 Kasım arasında ne olduğunu. Hala itiraf etmiyor. Ama ne dedi? Bir açıklasam dedi sokağa çıkamaz. Açıklasana o zaman. O seçim kazandırdı. Bak denk getirdi. 45 günü çaktı beynine. Seçime gitti, kazandı. Şimdi de aynı şey. Bakın yılbaşından sonra bile seçim olabilir. Çünkü eğer bir şey olacaksa baskın olur. Yani ben şunlara katılmıyorum. Efendim zaten işte Haziran falan gelince seçim yapılacak. Öyle değil. O kontrol edemeyeceği seçimdir. Çok hızlı yapmak zorunda. Eğer hızlı yapamıyorsa bilin ki kaybediyor. Onu görüyor. Ha işte o daha da tehlikeli hale geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu sefer hiç bırakmamak için ne yapacak? Önemli olan o. Şu anki bütün operasyon onun gibi. Dünkü söylediğimle bitireyim. Evet, sağlık durumuyla ilgili şeyler saraydan kaynaklandığı gibi saray içinde ve AKP çevrelerinde çok ciddi bir Erdoğan sonrası savaşları başlamış durumda. Şu anda yansımıyor kamuoyuna ama herkes ona göre vaziyet almaya çalışıyor. Bürokrasi de dahil. Çünkü iktidarı Tayyip Erdoğan bir şekilde ayrılırsa kim devralacaksa onun yanında konuşlanıp herkes kendi canını güvence altına almaya çalışıyor. Canı derken ölüm canı değil. Yani hapse mapse girmiyor. Çünkü o kadar çok suç işlendi ki devlet bürokrasi. Mesela bütün valiler bak, bütün emniyet müdürleri, bütün kaymakamlar, tamamı diyorum. Hepsi hapse girer. İnanın. Çünkü o kadar çok yasal dışı iş yaptılar ki verilen talimatlar, bütün onlar kanunsuz emri uyguladılar. Çoğu anayasa ihlali yaptı. Pandemi kurallarını hiçe saydılar. Söz konusu AKP olunca her şey serbest. Öbür tarafta 5 genç, 5 kadın, 5 efendim emekli bir basın açıklaması yapacaksa gaza suya boğdular pandemi bahanesiyle. Ama öbürlerine. Onun için diyorum ki bütün valiler, emniyet müdürleri, kaymakamlar, pek çok kurumun genel müdürleri, bütün yargı kurumlarının başları, üyeleri, hepsi yeniden vaziyet almak durumunda. Kim gelecekse orada, onun için şu anda büyükte bir panik var. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşürüz büyük ihtimalle, eğer bugün çok önemli bir şey olmazsa. Bu arada akşamları bir süreliğine tabii Flash TV iyice canlanıncaya kadar bir süreliğine benim çıktığım 18-20 arasındaki ana haber kuşağını Bu ekranlardan paylaşıyoruz canlı olarak. Daha sonra da kalıyor. Dün ilk denemesini yaptık ama bugün daha kapsamlı olacak. Hem ekran görüntüsü olarak hem de süre olarak tamamını benim çıktığım akşam haberlerinin tamamını yayınlayacağız. Bir süreliğine buradan izleyip ama aynı şekilde verdiğimiz linklerden Flash TV'nin YouTube sayfasına abone olarak ya da daha sonra oradan izlemek üzere kısa bir süre hem tanıtım amaçlı hem de hani şu anda Flash TV'nin Digiturk'ü ve uyduda bazı erişim şeyleri var, sıkıntıları var. Hani bu süre içinde en azından ben kendi yaptığım işi buradan da daha bir geniş kitleye paylaşayım istiyorum. Yarın görüşmek üzere. Daha doğrusu önce akşam canlı yayında görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.